Herkese merhaba. Dizinin bu bölümünde Seher'in Yaman'a karşı olan duyguları giderek artmaya başlayacak. Seher ise bu duygulardan kaçabilmek için elinden gelen her şeyi yapmaya başlayacak. Aslında Seher bu duygularından kaçmaya çalıştıkça Yaman'a karşı olan ilgisi daha da fazla artmaya başlayacak. Yaman da bu durumu fark edecek. Yaman ise Seher'i ürkütmek istemeyecek. Bu yüzden onun üzerine gitmeyecek ama zamanla Yaman da Seher'e karşı olan duygularını ona rahat bir şekilde söylemeye başlayacak. Seher ve Yaman arasındaki bu saçma olay bitsin. Seher artık geçmişini hatırlasın. Yaman'a karşı olan sevgisi yeniden ortaya çıksın diyenler videoyu beğensin lütfen. Seher'in geçmişini hatırlamasına da çok az kaldı. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Seher tamamen geçmişini hatırlamaya başlayacak. Bizler de Yaman ve Seher aşkını yeniden izleme fırsatı bulacağız. Onların aşkı sorunsuz bir şekilde devam ederken Nazmiye Hanım da her zamanki gibi kötülükleri yazmaya devam edecek. Çünkü Yılan Zuhal tekrar konulara dahil olmaya başlayacak. Zuhal bu defa hiç masum bir şekilde karşımıza çıkmayacak. Her zamankinden daha da kötü olacak. Ve bu çirkin olaylara kesinlikle Doktor Aziz de dahil olmaya başlayacak. Dizinin final sahnesi de kesinlikle Zuhal ve Doktor Aziz ile alakalı olacak. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Hepinize iyi seyirler. Kendinize çok iyi bakın.